Midye yenilebilir mi diye bir soru. Hanefilerin midye yemesi doğru değildir. Hanefiler balık türünden olmayan şeyleri, kabuklu olan hayvanları yemeyi doğru görmemişler. Midyedir ve benzeri şeylerdir. Ee, bir de bir hayvan var böyle, onu kaynar suya atıyorlar. İstakoz mu oluyor herhalde? Ee, niye oluyor? Efendim tadı çok güzel oluyor, oluyormuş. Ben onun murdar olduğuna inanıyorum. Çıkaracaksın, ölecek kendi kendine e, uygun bir şekilde. Ondan sonra onu kaynar suya atarsın. Hayvan bağırıyor kaynar suda ya, haşlanıyor. Ondan sonra zevkinden yiyorsun. Bu ne biçim bir zevk, ne biçim bir mide, ne biçim bir e, ne biçim bir lokanta anlayışı, yemek anlayışı. Böyle olduğunu biliyorsanız o hayvanı yemeyeceksiniz. Kendin e, zaten Hanefiler olmaz diyor. Şafiiler balık türünden olan, çıktığında ölen hayvanlar balık sayılıyor diyor. E, Hanefiysen ve midyeyi çok seviyorsan yersin. İmam Şafii'ye e, göre yenebilir. Çünkü midye ve benzeri hayvanlar işte denizin deniz denizin suyu temizleyici ürünleri helaldir. Efendim o avlanmak helal sayılmıştır. E, bu prensipler içerisinde efendim avlanırsınız, yersiniz. E, ama dediğim gibi usulüne uygun yapmanız gerekiyor.